Oğlum ya ben şeytan robotun fabrikasına düştüm yine. Bu ne ya? Oha şehre bak. Ne güzel olmuş. Disko şehri gibi. on tane çark bulmam lazım. Tamam buluruz. Aslında bulmasam da olur. En fazla başarı falan gelir. Oyunun üç tane zorluk seviyesi var. Normalde bu tarz oyunların hep bir iki tane zorluk seviyesi olur. Ya sadece normal olur ya da kolay zor olur. Bu oyunda üç tane seviye var. Kolay, zor, bir de deli. Ben zoru seçtim. Eğer severseniz deliyi de oynarız. Hadi bakalım yukarıda gözüküyor şey. Aa! Lan aşağı bakayım dedim düştüm. Geri dönüş yok artık. Buraya düşerse parça... Tamam. Ya. Yaşasın. Yes. Geçtik. Aa! Bok yoluna gittim ya. Vallahi bok yoluna gittim. Affedersiniz de. Ya! Aa! Anam oğlum yine oradan şey dönüyormuş. Hı! Ya! Dostum ama sinirlenmeye başlıyorum. <clears throat> Oh be sonunda. İşte bu kadar dostum. Aa! Aa! Allah. Ya abi vallahi çok güzel gidiyordum. Allah. Hehe. Aa! Demeyeyim diye bok yoluna gittim vallahi ya. Şuradan. Aa! He! Allah! Ya abi bu ne ya? Zor modu bile bu kadar zorsa Allah bilir deli mod ne? Mod ne kadar zordur. Aa! Aa! Zıplamıyor ki abi. Yemin ederim zıplamıyor.
Ya bu ne ya? Bir insan ilk başta bu kadar ölür mü? Abi yeminle çok zor lan. Yes. Tamam. Ah! Abi ne kadar zordu lan. Evet hadi bakalım. Devam ediyoruz. Pil mi istiyorsun sen şimdi? Ha tamam. Buradan da gidebiliyormuşuz. Ama ha başlayacağım ya. Burası zaten bunun için yapılmış. Hı. Ha! Oha! <clears throat> Ne kadar zor ya. Abicim bak yemin ederim gerçekten değmiyorum ya. Robot iki metreden yakalıyor. Ben ne yapayım? Abi bak yemin ederim imkansız. Geçilmiyor ki ora. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe. Hı.
Bu mu açılıyor? Evet. Uh, zordu. Ama bir tık bir tık. Eğer bitirebilirsek veya sevilirse deli modu da gelir. Oo, ne güzel elmas. Heh, bok yoluna geldik, ne güzel. Ne? Eee? dört kere on üç elli iki falan değil mi? Beni kızdırıyorsun. Ha, doğru. Kızdırıyorsun. Merkür. He. Ya devre çorbası. Son mu galiba? Aa, yok. Ha! Ha, mal elinden kaçırdı. Aa, geliyormuş. Lan hani beni salacaktınız? Aa. İşte öyle zor olursunuz. Buradan çıkabiliyoruz lan herhalde. Tamam. Ya üf, ne kadar gıcık bir hobi ya. Üf. <coughs> Hadi bakalım devam edelim.
Tamam, iyi. Zıplatıyor bunlar. Hı. Yes. Geçtim. Ama dur, fırlatıcı var. Top fırlatıcısı. Ee. Allah. Tam ortadan. Oo. Ne kadar yavaşsın ya. Uh, tamam tamam tamam. Çok iyi. Neredeyse sona geldim. Neredeyse sona geldim. Seviye üç. Seviye dört. Herhalde kat dört falan anlamında. Seviyeler herhalde katını gösteriyor. ona kadar çıkacağız büyük bir ihtimalle. Oğlum çok az çark çıktı lan. Oğlum bu merdivenlerin altına mı koydular lan acaba çarkları? otuz bire kadar çıkıyormuş, ne gülerim. on iki mi lan? <coughs> on iki. Seviye on üç. Oo. Lan bu üvey anne oyunundaki değil mi? Üvey anne oyununu ben çekecektim de. Bir yerde sinir olmuştum. Çekmedim o yüzden. Aa, kendimizi uzaktan da bakabiliyormuşuz. Şu aptal televizyon. Aa abi televizyon. Aa. E bu ne? Neyse böyle daha iyi. E ben ne anladım işte. Hı. Lan yeter, kaça kadar çıkacağız? otuz bire kadar çıkıyormuşuz, ne kadar. Bu seviye full merdiven çıkarak geçmeyecek değil mi? <coughs> yirmide bir bitsin ya. Aa, yirmide bitiyor galiba. Yok, yirmi birde falan bitecek. Evet. Ya abi ben bunu sevmiyorum. Hı?
Çok güzel. Çok güzel. Böyle çarpıp dönmeli şeyler vardı üvey annede. O bölüme sinir olmasaydım videosunu çekecektim ha. Abi ya. O aa değmedim. Yok, bunlar geri çekiliyor. Bunlar biraz daha ilerlesin. Ve abi bak yemin ederim aşağı düşmüyorum. Abi ya ama Allah çarpsın diyeceğim düşmelime, bu ne? Tövbe tövbe ya. Düşmediğime yemin edebilirim oğlum. Oh! Oh! Yes. Tamamdır. Uh! Butona mı basıyor? Yo. Butona basılmıyor. He, basılıyor basılıyor. Bir şey mi geliyor lan? Ne oldu lan? Oha! Ya yok ebesinin nikahı ya. Abi koydukları yere bak lazeri. Çakallar. Abi o lazer niye orada? Abi nasıl atlayayım ben? İmkansız abi. Son yer bu arada. Hı. Yok abi imkanı yok ya. Kusura bakmayın dediklerimin ne?
Vallahi ilk yerden daha kolay bunlar. Yani şu geçtiğim ilk lazerden daha kolay diyor. <coughs> Aa! Hı! Son bölüm. Son kısımlar. Aa! Yine düşecektim orada durmasaydım var ya. Aa, final. Lan patronmuş. Ben şey sanmıştım. Bu bizi kovalayacak, biz kaçacağız sanmıştım ben. Zormuş lan o bir. Bunu zor modda ne? Eğer severseniz deli modda oynayacağız. Kusura bakmayın dediklerimden. Koş. Canını bir beş yüze indirdim neredeyse. Abi bunun canı, ben on tane sıkıyorum, nasıl yirmi canı gidiyor lan bunun? En az yirmi vuruşumun on beşini tutturuyorum. Aa dur, kalbi var, kalp. Burayı vurunca çok gidiyor. Canı canı iki yüzden de az. Canı iki yüzden de az. Mayına deyip ölmem yok mu? <laughs> Aa! Yes! Öl yok ol lan. Yeter. He. Bir de dans edip mayına basması yok mu? Ee, altı tane çark vardı. Ben bundan ne anladım? Yes, kaçtım. Oğlum benim boyum uzamış lan. Slenderman gibi olmuş bu ne? Ne? Back to start. Starting. Ben oyun ararken bunu gördüm. Oynamak istedim. Anam kafam ya. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman bir videomuzu daha bitirelim. Oğlum ucu ucuna kurtulmuşuz ya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Asker duruşuyla bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.